Ne bakıyorsun lan? Neden mi? Evet lan. Göreceğin şimdi neden olduğunu. Ne oluyor lan? Ben de geliyorum, bekle. Benden değil misin? Jisoo bana bakın. Bak. Ne fısıldıyorsunuz lan? Ne fısıldaması, yanlış duymuşsundur. Hem nerede? Tuvalete gitmiştir belki. Hıhı aynen. Seleme ceneme. Hadi ya gel on dışarı çıkak, sıkıldım. Hayır ya film izleyek. Onu akşam izleyek. O zaman pasta yiyek. Diyetteyim mal. Kahvaltıda ne var? Sana diyor. Ekmek arası çikolata yapacağım. Jennie'nin çikolataya alerjisi var. Tamam. Diyette. Alin hazır. Salata yaptım Ali'ye. Bismillahirrahmanirrahim, o nasıl tutuş? Hah o ne la?